Merhabalar arkadaşlar, Hayalist Mühendis kanalına hoş geldiniz. Bu videoda yan taraftaki şekli çizeceğiz. İlk başta üst taraftan başlayacağım ben. Line'ı tıklıyorum. Kalın çizgimi alıyorum. Ve üst tarafın genişliği yüz otuz dört milimetreymiş. Kalın çizgimizi alamadık. Tekrar tıklıyorum line'a. yüz otuz dört milimetreymiş. Aşağıya doğru on milimetre iniyormuşuz. Sol tarafa doğru yüz otuz dört ve yukarıyla birleştiriyorum. Daha sonra şurada radyuslarımız var. Hemen onları yapalım. Fillet komutuna geliyorum. Multiple diyorum. Radius diyorum. Multiple bildiğiniz üzere çoklu radius kırmaydı. Gördüğünüz gibi tekrar komuta gelmeden bu şekilde radius kırabiliyoruz. Daha sonrasında altmış bir buçuk şu çizgiden de inmemiz gerekiyor aşağıya. Şuradaki dairelerimizin merkezine ulaşmış olacağız. Orta noktasından ineceğiz tabii ki de. Eksen çizgime geliyorum. Orta noktayı seçiyorum. altmış bir nokta beş diyorum. Daha sonra circle komutuma geliyorum. Çizgimin bitişine geliyorum. Yarıçapı on olan bir daire çizecekmişiz. Enter diyorum. Daha sonra kırk beş olan ve bir de elli dört olan bir daire çiziyormuşuz. Hemen şu çizgilerimizi kalın çizgi yapıyorum. Şu şekilde tıklıyorum. Ve kalın çizgiye tıkladığımda kalın çizgi oluyor. E S C deyip çıktığımda tekrar eksen çizgisine döner. Bu yüzden hemen kalın çizgi yapıyoruz tekrardan. Daha sonra içte üçgenler oluşturulmuş gördüğünüz gibi. Bu üçgenleri çizelim. Line'a tıklıyorum. Üçgenlerin gördüğünüz gibi uzunluğu otuz milimetre. Ben dairemizin, dairelerimizin daha doğrusu merkezinden başlayacağım. Yarıçapı on olduğu için şuradan şurası on milimetredir ve otuz milimetre gittiğimizde toplam kırk milimetre gitmiş oluyoruz. Şu sağ tarafa doğru kırk milimetre gidiyorum. E S C diyorum, line'a tıklıyorum tekrar. Daha sonra yukarı doğru kırk milimetre gidiyorum. Ve daha sonra şu eksen çizgimizi de silelim. Karışıyor çünkü. Şu buradaki doksan derecelik y ekseninde doksan derece olan, yani şu çizgimizle kırk beş derecelik bir açı yapan çizgi varmış. Hemen bunu çizelim. kırk diyorum uzunluğuna, tab diyorum, kırk beş derece diyorum. Ve bu şekilde oluşturuyoruz. Daha sonra şu çizgimiz şurayla gördüğünüz gibi şurası kırk beş derece, burası kırk beş derece ve şurası doksan derece oluyor. Hemen dik bir çizgi indiriyoruz. Şu şekilde indirdik gördüğünüz gibi. Ve aynısı burada da var. Buradan da direkt dik bir çizgi indiriyoruz. Şu şekilde. Daha sonra burayı kontrol de edebiliriz aslında kırk beş derece oldu mu diye şuralara.
Şu iki çizgimi tıklıyorum ve arasındaki açıya bakacağım. Evet, kırk beş derece olmuş. E S C deyip çıkıyorum. Daha sonra kuadrant nok-, e, şurayı tamamlayalım doğrusu. Trim'e tıklıyorum. Şu içteki tarafı siliyorum ve şurayı çoğaltacağım. İki tanesini çizdik biz. Burada sekiz tane var toplamda. dört tane çoğaltma yaptığımda sekizi tamamlarız. Bu iç tarafı ilk başta silmemin nedeni çoğalttıktan sonra silemiyoruz. Onu da söyleyelim. Şu çoğaltacağımız şeyleri seçelim. Array'e geliyorum. Pardon. Seçiyorum. Şu şekilde. Daha sonra Array'e geliyorum. Oradan Polar Array'e gelip dairenin merkezini seçiyorum. Ve bu şekilde çoğalıyor. dört tane çoğaltacaktık. Biz Enter diyorum. Daha sonra tekrar Enter deyip çıkıyorum. Şu kuadrant noktalarından yukarı doğru çizgiler çekip şurada da radius kırmamız gerekiyormuş. Onları yapalım. Line'a tıklıyorum. Kuadrant noktama geliyorum. Şuraya çakıştırıyorum. Daha sonra hemen fillet komutumuza gelelim. Radius diyelim. Ve yedi buçuk yarıçapında olacakmış. yedi nokta beş deyip Enter diyorum. Çizgimi seçiyorum. Bu şekilde de burayı çizdiğimde, seçtiğimde bu şekilde oluşturuyoruz. Daha sonra burayı alıp direkt karşı tarafa aynalayacağım. Tekrar tekrar uğraşmayalım diye. Enter diyorum. Eksenimi seçiyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi aynaladım. Şimdi aşağıya doğru inelim. Şurada gördüğünüz gibi şuradaki kuadrant noktamızdan sol tarafa ve sağ tarafa doğru yirmi milimetre gitmiş ve şurada bir ağız açılmış. Onu yapalım. Line'a tıklıyorum. Kuadrant noktama geliyorum. Sol tarafa doğru yirmi gidiyorum. Şu şekilde yukarıya şöyle biraz yakınlaşalım. Dik bir şekilde çıkıyorum. Trim'e tıklıyorum. Şurayı kesiyorum ve bu şekilde oluşturmuş olduk. Hemen kırk milimetre şuradan sola gidip aşağı inersek diğer tarafı da yaparız. Şuradan kırk milimetre sağ, doğru, sağ tarafa doğru gidiyorum. Aşağıya doğru indiğimde bu tarafı da oluşturmuş olduk. Trim diyorum. Şurayı kesiyorum. Şurayı da silebiliriz ve şuraları. Daha sonrasında şu çizgimizi yapalım. Bu çizgiyle şu dairemizin merkezinden aşağıya doğru altmış milimetre indiğimizde bu çizgimizi oluşturmuşuz. Line'ı tıklıyorum. Dairemizin merkezinden aşağıya doğru altmış milimetre iniyorum. Sol tarafa doğru çizgi çekiyorum. Dairemin uzunluğu yetmiş altı milimetreymiş. Aşağıya doğru iniyorum. on altı milimetreymiş aşağıya doğru da. Sonra toplam yetmiş altı artı yüz ikiden yüz yetmiş sekiz milimetreymiş. Yukarı doğru çıkıyorum. Yine on altı. Sol tarafa doğru gidip şu çizgiye çakıştırıyorum bu şekilde. Trim deyip şurayı ve şurayı siliyorum. Şu çizgimizi de hemen extend komutuyla uzatabiliriz veya tekrar üstünden çizgi çekebiliriz. Ben extend komutuyla uzattım. Trim'le girip şurayı siliyorum. Daha sonra trim'den çıkıp direkt çizgiyi seçip delete deyip siliyorum.
Bunları yaptıktan sonra şimdi şurası kaldı. Şuradaki dairemiz kaldı ve şurası kaldı. İlk başta sağ tarafı yapalım. Ve şuralarda radyuslarımız var sanırım. Evet, şurada radyuslarımız varmış. Onları yapalım ilk başta. Ama bakıyorum şu anda radyuslarımız şey olmuyor arkadaşlar. Gözükmüyor burada yani. Yazmamışlar. Biz buraya nasıl yapalım? Fillet komutunu alalım. Multiple'a tıklayıp radius diyorum. Buraya dört yarıçapında bir radius uygularsak olur sanırım. Evet. Gayet de güzel oldu. Şu şekilde radyuslarımı oluşturuyorum. Oluşturduk. Daha sonra line'a tıklıyorum. Sağ tarafı yapalım şurayı. Şuradan şu çizgiden yirmi beş nokta beş milimetre sağ tarafa doğru gidiyorum. Ve bu çizgimin başlangıcına geliyorum. Bu çizgimin uzunluğu da elli yedi nokta elli nokta yediden yirmiyi çıkardığımızda uzunluğunu bulmuş oluyoruz. Yani otuz nokta yedi oluyor. Ve yetmiş sekiz derecelik bir açıyla gidiyormuş. Hemen gelip şuradan alıyorum. Neden, neden buradan alıyorum? Buradan alamam çünkü şuraya bir radyus uyguladık. Burası doğru. Yani şöyle inip aslında şu şekilde mesela çakıştırıp şuradan alabiliriz aslında. Burası da olabilir. Veya gelip dediğim gibi buradan şu şekilde de alabilirsiniz. Neyse, buraya tıklamışken buradan devam edelim. yirmi beş nokta beş diyorum. Aşağıya doğru ister bu şekilde bırakırım, belirtirim. Veya direkt line'a tıklarım. Şuradan hiza alırım yine. Şu şekilde devam ederim. Buradan hiza aldım ve aşağıya doğru başladım gördüğünüz gibi. Toplam uzunluğu otuz nokta yedi dedik. Tab'a basıyorum. Derecemiz de yetmiş sekiz derece. Bu şekilde oluşturmuş olduk. Daha sonra şu alt tarafta diğer bir tane daha aynı şekilde var. Yine yetmiş sekiz derece. Ama bu sefer sol tarafa doğru yetmiş sekiz şuraya şey aldığımızda. Yani on iki, yüz, yüz ikilik, yüz iki derecelik bir açı olacak şurası. Şu sağ taraftan baktığınızda. Onun yerine direkt şuraya ortasına bir çizgi çekerek direkt aynalayabiliriz. otuz altı nokta beşin yarısı on sekiz nokta yirmi beş yapar. on sekiz nokta yirmi beş diyorum. Enter diyorum. Yukarı doğru çıkıyorum. Bu şekilde daha sonra mirror'a geliyorum. Aynalayacağız çizgimizi. Şu şekilde aynaladık. Enter diyorum. Sonra uçtan uca birleştirme yapıyorum. Pardon, birleştiremedik. Tekrar line'a geliyorum. Şu şekilde birleştiriyoruz diyecektim. Burada bir evet sıkıntı olmuş şurada. Aynalarken düzgün aynalayamıyormuşum. Tıklıyorum. Enter diyorum. Şu şekilde düzgünce seçelim. Evet. Biraz hızlı davranmaya çalışıyorum. Bu yüzden hatalar olabiliyor. Şurayı birleştirdiğimde bu şekilde düzgün bir çizgi oluşturmuş olduk. Şuradan çıkıyorum. Şu çizgimize tıklayıp çıkıyorum. Siliyorum daha doğrusu, delete deyip. Şurada radyuslarımız varmış. Onları da yapalım. yedi yarıçapında. Yine multiple deyip radyusu tıklayıp şu şekilde yedi diyorum.
Böylece radyuslarımızı oluşturmuş olduk. Sonra yukarı doğru yirmi milimetre çıktığımızda şurada bir radyusumuz varmış, yine çizgi çekiyoruz. Şuraya alıp direkt offset komutuyla yukarı doğru taşırsak eğer. Yukarı doğru çık diyorum, yirmi diyorum. Extend komutunu tıklıyorum. Şurayı birleştirsin. Sonra şuradaki radyusumuzu yapalım. dört yarıçapında bir radyus yapacakmışız. Fillet'e tıklıyorum. Daha sonra radyus diyorum. dört yarıçapında diyorum. Şu şekilde. Şöyle. Evet. Yaptık. Radyusumuzu oluşturduk. Daha sonra şurayı yapalım. Şuradan on iki buçuk milimetre sağ tarafa doğru gidecekmişiz. Yine offset komutuma tıklıyorum. Sağ tarafa doğru on iki nokta beş diyorum. Şurada yine bir radyus varmış ama radyusun kaç olduğu yine belirtilmemiş. Extend komutuma geliyorum. Şu şekilde yapıyorum. Uzatıyorum çizgimi. Tantan radyusa geliyorum. Şuradan şuraya tıklıyorum. Şuraya tıklıyorum. on diyorum. on yarıçapında. Evet. Oldu mu? Hayır. Şurada boşluk kalmış. Bu yüzden kesemeyiz, yapamayız. Yani daha küçük bir daire yapmamız lazım. dokuz yarıçapında da olur. Veya şuradan alttan tutalım. Pardon. Biraz alttan tutalım. Şuradan ve şuradan tuttuk diyelim. Tekrar on dediğimde yine boşluk kalmış. Yani kesin küçültme. Doğrusu zaten otomatik ayarlıyor. dokuz yapalım. Evet, oldu bu sefer. Trim diyorum. Evet, tutmamış bir yerden yine. Trimlemediğine göre sekiz yapalım en iyisi. Veya yedi olsun, garanti olsun. Trim yapıyorum bu şekilde. Daha demin trimlememesinin nedeni yine değmiyordu buraya. Değmediğinden dolayı da kesemiyorduk. Neyse, daha sonra extend komutuma geliyorum. Şu çizgiyi seçiyorum. Yukarı doğru, pardon, şurayı ilk şu çizgimi çekiyorum şu şekilde. Daha sonra şurayı şey yapıyor, uzatıyorum extend komutuyla. Trim'e geliyorum. Şurayı siliyorum. Daha sonra şurada bir radyusumuz varmış on iki buçuk yarıçapında. Çizgimi seçiyorum. Radyusumun on iki buçuk olduğunu yazıyorum. Enter diyorum. Şu şekilde oluşturdum. Daha sonra ama burada bir sıkıntı oldu. on iki buçuk değil sanki. Tekrar geliyorum. Radyusumu giriyorum. on iki nokta beş diyorum.
Şu şekilde. Evet, şimdi oldu. Burayı da yaptık. Şimdi şuradaki dairelerimizi yapacağız. Şuradaki dairelerimiz gördüğünüz gibi şu çizginin, şuradaki çizginin ucuna, yani burayı düz geldiğimizde bu tarafa doğru burayla şey oluyormuş. <clears throat> Burayla aynı hizada dairemizin merkezi var. Şu bununla aynı doğrultuda bir çizgi çekeceğim. F sekize basarak orta modumu kapatıyorum. yüz otuz beş derecelik bir çizgi çekiyorum şuraya. Buradan itibaren de yine yüz otuz beş derecelik çekeceğim. Ve on dört milimetre gidiyormuş bu çizgiden. Şurada gördüğünüz gibi bakın. Şu içteki daireden on dört milimetre bu tarafa doğru gidiyor. Aynı doğrultuda. Sonra küçük dairemi çizeceğim ilk başta şuradan. Yarıçapı beşmiş. Büyük dairemi çizeceğim şimdi. Yarıçapı dokuzmuş. Trim diyorum. Şuraları trimliyorum. Şurada var ve şurayı. Burayı yaptık. Şimdi şu kuadrat noktasından aşağıya doğru inecekmişim ve şurada radyusumuzu oluşturacakmışız. Line'ı tıklıyorum. Daha sonra kuadrat noktamda şuraya çakıştırıyorum çizgiyi. Hemen yine fillet komutuma geliyorum. Yarıçapı yedi buçuk olan bir radyus kıracağım. Şu şekilde tekrar geliyorum. yedi nokta beş diyorum. Şurayı seçiyorum ve burada evet ayrı ayrı oluşturduğumuz için sıkıntı olabiliyor bazen. Şu şekilde oluşturuyorum tekrardan. Şuradaki şimdi şu yukarıdaki dairemizi yapacağız. Burada direkt çizmek yerine istersek şu komutumuzla direkt uzatabiliriz veya şey de yapabiliriz. Şuradan bir çizgi çekeriz ve mirror komutuyla aynalarız. İstiyorsanız öyle yapalım. Şuradan şu şekilde yine yüz otuz beş derece şöyle bir çizgi çekiyorum. Pardon, olmadı. Şuradaki şeyle aynı hizada gitmesi gerekiyordu. Şöyle çektim. Mirror komutuma tıklıyorum. Dairelerimi seçiyorum. Enter diyorum. Şu şekilde de aynalayacağım. Ekseni seçtikten sonra Enter deyip çıkıyorum. Ve bu şekilde şurayı da silelim. Şurayı da sildik mi? Bu şekilde oluşturmuş olduk. Eksik bir yer kaldı mı diye bakıyorum. Sanırım kalmadı. Şeklimizi tamamladık. Bu şekilde de kalınlaştırma çizimi açıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.